Milli İstihbarat Teşkilatı'na Özel Faaliyetler Başkanı olarak ataman yapılacak.
Proje nedir?
Yemin etmen gerekiyor. Bu yemin sana bütün sırları açacak.
Yeni maceralara.
Heyecanlıyım. Sahi Korkut nerede?
Bir gün döner elbet.
İçerideyim. Bu o.
Şimdi nasıl oluyor bu?
CIA sayesinde. Yani bizimkiler.
Bu bilgisayarda bu kadar önemli olan şey ne?
Çok önemli. Çünkü içinde Türkiye'nin kaderi var.
Bizim geleceğimiz var. Düşmanlarımızı tir tir titretecek bir şey.
Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan Yüzbaşı Altay Yalçındağ. Artık güvenliğinizden sorumluyum.
Bu adam deli gibi biraz.
Teşkilat yeni sezonun özetsiz ilk bölümüyle pazar günü TRT 1'de.